Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, selamlar, hoş geldiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Çok güzel iki tane soruyu sizlerle paylaşacağım. Belki bir tanesini çözerim, diğerini ödev veririm. Tam olarak kestiremedim ne yapmam gerektiğini ama birkaç bir şey de söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar birkaç arkadaşımız, hatta baya baya arkadaşlarımız benden Milli Eğitim'in sorularını çözmemi istiyor. İşte OGM materyalden, MEBİ denemelerinden, oradan buradan. Ben YouTube'da araştırdım. Çözen hocalarımız da var. Onları uyarmak isterim ama beni yanlış da anlarlar diye korkuyorum. Arkadaşlar bunları çözmek kesinlikle yasak. O denemelerin üzerinde yazıyor. Yani biz de sizlere faydalı olmak isteriz. Gerçekten çok da izlenir. Kanal da hızlı büyür. Ama bunları çözmek kesinlikle yasak. Ben bu riski göze alamam. Yani ben kanalımı çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir de bunun yaptırımları da büyük. Sıkıntılı işler bunlar. Birisi şikayet ederse olay çok değişiyor. Bu yüzden ben bu soruları çözemem. Hatta şikayet eden de oluyordu zamanında bazı hocalarımızı. Şikayet etmeden devlette bir şey olmaz, onu söyleyeyim. Evet, ama ya birisi şikayet ederse arkadaşlar ben bu riski göze alamam. Yani çözen hocalarımız var. Onları tebrik ve takdir ediyorum. Cesaretlerine gerçekten takdir ediyorum ama ben bu işi yapamam arkadaşlar. Peki hangi denemeleri çözelim derseniz arkadaşlar ben size söyleyeyim. MEBİ denemeleri var. Google'a MEBİ denemeleri yazın. Tamam mı? Google'a MEBİ denemeleri yazın. Orada öğrenci girebiliyor, mezun girebiliyor, öğretmen de girebiliyor, PDF de indirebiliyorsunuz. Bakın PDF indirebiliyorsunuz ama kitabın o işte açtığınız zaman denemeyi görürsünüz. Paylaşılması, çoğaltılması, fotoğraflaştırılması bunların hepsi kesinlikle yasak diyor. Bu yüzden bunu yapamayacağım için arkadaşlar bu soruları çözemem. Diyorum ya, çözen hocalarımız var aslında, gördüm. Şimdi uyarsam yanlış anlaşılırım diye de korkuyorum. Çünkü artık insanlar çok da kötü. İşte hocam bizim çok izleniyor işte böyle attığımız zaman falan. Sen niye bunu söyledin ki? Vallahi artık insanlara karışmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden ben ama size bunun açıklamasını yapayım. Ben bu soruları çözemem. Çünkü zamanında bundan 3-4 yıl önce 3 tane hocamız davalık olmuştu. Ben şimdi davalık olamam. Bu riski göze alamam. Neyse soruya başlayalım. Şimdi böyle bir soru çıkar mı? Bilmiyorum çıkar mı çıkmaz. Bunu kestiremiyorum artık. ÖSYM 2-3 yıldır sadeleşmeye başladı. Yani yeni nesil soruları biraz daha sade hale getirmeye başladı. Bu yüzden belki bir soru çıkar. Belki de biraz hikayeleştirirler bu soruyu ve son kısmı böyle olur. Buna benzer bir şey çıkar. Öğrenci arkadaşlarımız da buna benzer şeyleri bazen karıştırabiliyor. Şimdi sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı sorulmuş değil mi? Bakın küçükten büyüğe doğru sıralamak. Büyüklük, küçüklük. Aklınıza türev hiç gelmiyor olabilir. Ama artık bundan sonra gelecek. Türev gelecek ama ben neyin türevini alacağım? Bana bir fx lazım. 2021 eksi 1 bölü 2021'in karesi. 2022 eksi 1 bölü 2022'nin karesi. 2023 eksi 1 bölü 2023'ün karesi. O zaman ben aslında fx'i şöyle yazarım. X eksi 1 bölü x'in karesi.
Şimdi ben bunun türevini alayım. F'in türevi x eşittir 1 eksi 1 bölü x karenin türevini sizler de alırsınız diye düşünüyorum. Artı, hadi neyse yavaş yavaş alalım ya. Eksi 1 bölü x kare bu. Eksi x üzeri eksi 2 olacaktır. Ben bunun türevini alırsam artı 2 bölü x küp olacaktır değil mi? Artı 2 bölü eksi 2 başa geldi. Artı 2 bölü x üzeri eksi 3'ten artı 2 bölü x küp oldu. Şimdi ben bunu bu şekilde yazdıktan sonra şunu aslında arıyorum ben. F 2021, F 2022, F 2023 değil mi? X yerine 2021, 2022, 2023 yazdığım zaman F 2021, F 2022, F 2023'ün sıralanışı sorulmuş bana. F'in türevi de böyle geldi. Neyi yakalayacağım ben burada? Burada dikkat et, x'ler sıfırdan büyükken f'in türevi x de sıfırdan büyüktür. Değil mi? Burada x'ler sıfırdan büyükken f'in türevi sıfırdan büyüktür. F'in türevi sıfırdan büyükse f artan bir fonksiyondur. X'ler sıfırdan büyükken f artan bir fonksiyonmuş. Zaten benim çalışacağım sayılarda 2021, 2022, 2023. Artan bir fonksiyon da küçük, noktanın görüntüsü de küçüktür. Bu yüzden 2021, 2022, 2023 için f2021 küçüktür f2022, o da küçüktür f2023, yani A küçüktür, B küçüktür, C. Burada sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oldu. Tamam mı? Şimdi bir tane daha sorumuz var. Ben mi çözsem ödev versem diye düşünüyorum. Bence ödev vereyim arkadaşlar. Burada denklemi doğru kurmaya çalışın tabii ki. Bundan sonra böyle sorular görürseniz aklınıza türev gelsin. Denklemi kurup türevini alın. Orada daima artanlık ya da azalanlık, belli bir kısımda artanlık azalanlık için soruyu çözebiliyoruz arkadaşlar. Şurada da kolum kaydı. Benim söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok özledim. Belki bu akşam bir canlı yayın açabilirim. Lütfen yorumları onu da yazın arkadaşlar. Videoda çok uzun oldu mu? Yok olmamış. 5,5 dakika. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.